Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber paten nasıl sürülür, ilk başta nasıl ayağa kalkıp süreceğinizi göstereceğim arkadaşlar. İlk öncelikle ben size pateni nereden aldığımı söyleyeyim. Bir spor mağazasından aldım. Bir de arkadaşlar pateni alırken ayağınıza sığacak, yani ayağınıza büyük gelecek şekilde almamanız gerekiyor arkadaşlar. Ayağınıza büyük gelecek şekilde alırsanız yani böyle arkadaşlar şimdi arkadaşlar kalktığınız zaman yanlar hep boş kalır. O yüzden ayağınız hep böyle böyle olur arkadaşlar. Bir de bağcığınızı bağlamamız gerekiyor. Bir de arkadaşlar siz en baş seviye alırsanız iyi olur. Siz pateni yeni öğrenenler için diyorum arkadaşlar. Biraz bilenler için orta seviye alabilirler onlar. Bir de arkadaşlar siz pateni alırken tekerleklerin dönmesine dikkat etmeniz lazım. Tekerlekler dönmezse direkt paten hep ayak yapmanız lazım. Ama patenin tekerleklere baktığınız zaman arkadaşlar pateniniz bir adım yaptığınız zaman kendisi dönüyor. Ama arkadaşlar tekerleklerine bakmadığınız zaman hep bir adım attığınız zaman hiç böyle gitmez. Hep böyle adım ata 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 gider arkadaşlar. Şimdi ben size hani siz en baş yeni başlayanlar için arkadaşlar en baş seviyede yavaş olmanızı söylüyorum. Çünkü hızlandığınız zaman düşebiliyorsunuz. Mesela ben hala orta seviyeyim ama hızlandığım zaman hala düşüyorum. O yüzden hep çalışıyorum arkadaşlar düşmemek için. Şimdi arkadaşlar ben size frenleri göstereyim. Ya arkadaşlar en baş seviyeler için frenler arkadaşlar en baş seviye aldığınız zaman burada böyle benimki gibi sağ ayağınızda böyle bir tane fren oluyor. Ama sizin benim sol ayağımda bir tane fren yok ama sizin aldığınız zaman sol ayakta biraz küçük fren oluyor. Size arkadaşlar böyle şimdi ben size frenini tanıtacağım ama sizin bu freni arkadaşlar solaksanız da sol freni kullanmanızı öneriyorum. Çünkü solak olduğunuz zaman sağ freni kullandığınız zaman arkadaşlar düşebiliyorsunuz. Dengenizi kaybedebiliyorsunuz. Bir de hani fren arkada olduğu için biraz o freni yavaş yapmanızı öneriyorum. Çünkü arkadaşlar hızlı yaptığınız zaman aniden tekerlek böyle kayabiliyor. Ben biraz geliştiğim için ben hemen aniden yapabiliyorum arkadaşlar. Bir de Daha önceden bilen arkadaşlarımız için, onlara bilmeyenler için daha önce bilenler ama orta seviye olup sadece böyle geri freni kullananlar için arkadaşlar fren göstereceğim. Mesela profesyonel olanlar en fazla arkadaşlar şöyle fren kullanıyorlar. Yani sol ayağı önde, sağ ayağı geride, sağ ayağını sürte sürte tekerlekler yanıyor ama o tekerlekler yenilebiliyor arkadaşlar. Fazla da yanmıyor. Böyle çok uzun süre fren yapsalar da yanmıyor arkadaşlar. Bir de çok profesyonel olanlar için şöyle ayağını ön koyup da fren var. Tabii bunları ilk en baş seviyeler için değil, biraz profesyonel olanlar için söylüyorum arkadaşlar. Bir de şimdi yani hızlı giderken arkadaşlar şöyle bir tane daha fren var. Diyelim şöyle ben gidiyorum arkadaşlar. Bakın şöyle gidiyorum. Aniden dönmek istediğiniz hemen böyle dönüyorsunuz arkadaşlar. Yani gittiğiniz zaman hemen sağ ayağını böyle yapıp dönebiliyorsunuz. Bir de öyle yapmak için arkadaşlar ayağınızın dönmeye şeyden alışkın olması lazım. Bir de arkadaşlar sizin bayır olduğu zaman çok hızlı gitmenizi öneriyorum. Çünkü arkadaşlar şimdi bayırdan gittiğiniz zaman kaldırım olduğu zaman çarpabiliyorsunuz bir yerlere. Ben şimdi biraz gidip geleceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bir de ben bunu orta seviyeler olarak için sürdüm. En baş seviyeler işe böyle yavaş sürebilirsiniz. Yani ben hızlı sürdüm diye sizin de hızlı sürmeniz gerekmiyor arkadaşlar. Yani ilk paten aldığınız zaman ilk alıştırma pateni aldığınız zaman arkadaşlar, küçük paten alıştırma pateni aldığınız zaman arkadaşlar yani alıştırma pateni aldığınız zaman onunla biraz sürmeniz gerekiyor. Süre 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 arkadaşlar alışıyorsunuz. Ben bazı yerde profesyoneller içinde 4 tane tekerlekli paten gördüm. Sadece arkadaşlar benim hani burada tekerleğim var ya, o tekerlekli orada bir tane fren oluyor. 4 tekerlekli aldığınız zaman böyle sürdüğünüz zaman ama geri yapmaya gerek yok. Sadece öndeki fren için ön yapıyorsunuz arkadaşlar. Bir de diyelim siz çok hızlı gidiyorsunuz.
Diyelim arkadaşlar çok hızlı gidiyorsunuz. Hemen fren yaptınız. Bir yere çarpacaksınız. Yanında çimenlikler var diyelim arkadaşlar. Duramadınız arkadaşlar. Direkt o zaman çimene kendinizi atmanız gerekmiyor. Çimene doğru yönelmeniz gerekiyor. Yöneldikten sonra arkadaşlar biraz şöyle arka fren yapıp hemen çimenin üstüne girip arkadaşlar ayağınızla böyle yürümeniz gerekiyor. Ama çimene atlamayıp çimenin üstüne çimene doğru giderek fren yapmazsınız arkadaşlar. Yani bir yere çarpabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden size öyle direkt çok hızlı gitmenizi önermiyorum. Ve arkadaşlar siz orta küçük seviye aldığınız zaman, en küçük seviye aldığınız zaman çok hızlı gitmenize gerek yok. Zaten küçük seviye aldığınız zaman alışıyorsunuz. Küçük seviye aldığınız zaman alışıyorsunuz arkadaşlar. Yani alışa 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 profesyonel olabiliyorsunuz. Yani çalışa çalışa profesyonel olursunuz arkadaşlar. Bir de ben arkadaşlar Bitlis'teyken biz hep paten sürerdik arkadaşlar. Bizim mavi patenimiz vardı. Bir de arkadaşlar size şey yapmanızı önermiyorum. Şöyle dönerken arkadaşlar, şöyle dönerken düz dönmenizi öneriyorum. Çünkü yan dönerseniz, yani biz Bitlis'teyken sürüyorduk. O zaman tabii yine en baş seviyeydi ama biz tekerleğini kontrol ettiğimiz için çok hızlı gidiyordu arkadaşlar. Yani tekerlekler şöyle dönüyordu. Şöyle dönüyordu arkadaşlar. O yüzden çok hızlıydı. Biz onu sürerken arkadaşlar aniden şöyle bir dönüş yaptık. Tabii patenin buradaki tarafı olduğu için direkt paten oraya değdi ve paten kırıldı arkadaşlar. Patenin bu tarafı yere değdiği için size de öyle yan böyle dikey şekilde arkadaşlar dönmenizi önermiyorum. Yani arkadaşlar şimdi ben size dikey şekilde önermiyorum. Şimdi ben size düz şekilde dönmeyi göstereceğim. Şöyle böyle arkadaşlar böyle gidebilirsiniz. Bir de arkadaşlar ben az önce orada gördüyseniz pateni biraz böyleydim. Yani dönmek için biraz böyle eğebilirsiniz arkadaşlar. Bir de siz çok yavaş mı gitmek istiyorsunuz arkadaşlar? Çok yavaş gitmek için şöyle ben bir tane taktik buldum arkadaşlar. Şöyle olacak. Böyle normal Y şeklinde gitmeyeceğiz arkadaşlar. Şöyle bir tane taktik. Hep böyle yapıp böyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Öyle yaptığınız zaman yavaş Biliyorsunuz yani ilk seviyeler böyle düz alırsanız yavaş, hani ilk seviye alışmanız gerektiği zaman arkadaşlar pateni daha yeni alıştığınız zaman yavaş gitmek için bu benim az önce yaptığım taktiği arkadaşlar çalışabilirsiniz. Çalıştığınız zaman arkadaşlar yani bu taktiği kolayca yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben şimdi dönüp geleceğim şöyle. Az önce gördüyseniz pateni biraz böyleydim arkadaşlar. Pateni biraz şöyleydim. O yüzden yanlış oldu. Ben bir de arkadaşlar size pateni giyerken arkadaşlar nasıl ayağa kalkacağınızı söyleyeceğim. Yani siz ilk seviye olduğunuz için biraz bilmiyor olabilirsiniz. Şöyle hani buradaki şeyleri tam arkadaşlar tam yapmanıza gerek yok. Ayağı sıkacak şekilde yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Böyle rahat bir şekilde, bol değil, biraz sıkmayacak şekilde arkadaşlar öyle yapabilirsiniz. Diyelim pateni giydiniz arkadaşlar. Diyelim böyle oturuyorsunuz arkadaşlar. Nasıl kalkacağınızı göstereceğim şimdi. Elinizden yardım alabilirsiniz. Bir de patenin gitmemesi için şöyle sağ freni kullanıp ayağa kalkabilirsiniz arkadaşlar. Bu videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Lütfen videoya like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada 1000 aboneye az kaldı. Lütfen abone olun.